Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğeni izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Kerem Bürsin ile yakalandığımız partnerlik enerjisinin içinde bulunduğumuz her iş güzelleştireceğini yürekten inanıyorum diyen yanıt verdi güzel oyuncumuz Hande Erçel. Ee, bu cevabı ise ikilinin hayranlarını oldukça sevindirdi ekranları ardından birbirine bu kadar yakışan ikilinin hakkında dedikoduları bitmek bilmedi. Tabi haklarında sürekli aşk haberleri çıkan güzel partnerimiz ne kadar bu iddiaları inkar etseler de içten içe hepimiz birlikte olmalarını istemiştik arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.